Arkadaşlar, bugün Türkiye büyüyecek. Günlerden bir gündü. Türkiye ne yaşıyoruz? Türkiye o kadar ülkenin arasında Kıbrıs'ta kendisi olarak burada burada duruyor. Bir şey yapmıyor şu an. Sonra Azerbaycan'la bir şey oldu. Bakın şimdi. Bekleyelim. Azerbaycan'la artık savaştılar ve Azerbaycan toprak kazandı. Evet. Türkiye'ye de hediye etti. Bu ne kadar can dostluk bir şey. Evet. Türkiye buradan büyüdü.
Aa, evet ben de yaptım. Savaştım Ermenistan'ı.
Sonra Türkiye, Gürcistan, Rusya Gürcistan'ı fethetmeye başladı. Gürcistan yıkıldı.
Ben şu an Azerbaycan olarak İran'ı da.
Büyüdü Rusya. Dedi ki Azerbaycan, Türkiye bu topraklar sizin olabilir dedi. Türkiye dedi ki <clears throat> çok teşekkürler Rusya. Sana bir borcumuz var dedi. Ve Türkiye ona verilen toprakları aldı. Gerisini de Azerbaycan'a verdi. Azerbaycan da dedi ki borcumuz kapandı. Zaten bizim bize borç gerekli değil dedi. Arkadaşlar Azerbaycan'ı bulabilirsin.
Şu an ben Irak falan yok ettim.
Azerbaycan yok. Ha, yanlış yapmışım. Ve o da topraklarını aldı. Azerbaycan ben Safevi'yi kuruyorum dedi ve Push İran'dan topraklarını aldı. Pum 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 pum. Pi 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 pi. Dedi ki Türkmenistan, Türkmenistan toprak verir misin? Türkmenistan da evet dedi. Yeşil. Renkleri çok benziyor ama Türkmenistan'ı full alacağız şu an. Afganistan'ı savaşla aldık.
Abi yakınlaştırınca.